Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Clash Royale oynuyorum. Ee, İzmir'den Karacabey'e döndüm. Memleketime Bursa'ya döndüm. Ve evimde ilk defa video çekiyorum. Çok heyecanlıyım dermişim. Ee, görmüş olduğunuz gibi dev sandık çıktı. Altı sandıklarımız var. Ücretsiz sandıklarımız var. Taç sandığını açmaya üşendim. Açık söylemek gerekirse. Hemen bunları açıp ondan sonra da bir tane savaş atıp videoyu bitiririz diye düşünüyorum. İlk olarak yok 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 yok. Ücretsiz sandıktan başlayalım. Bir efsanevi beklemiyor değilim. Beklemiyor değilim. Çünkü bunları biriktirmek için birkaç gündür doğru düzgün sandık açmıyorum. Hani gümüş sandıkları saymazsak. O yüzden gelse fena olmaz. Hadi. Bunlardan beklemiyoruz tabii ki. Geldik altın sandıklara. Altın. Bir tane barbar. Bir tane. Üç tane mızraklı goblin. on dokuz tane iskelet. Fırın. Abi bu fırın nedir bu ya? Bu bıktım ya. Bu arada arkadaşlar ışık falan nasıl bilmiyorum. İnşallah güzel olmuştur. Çünkü az önce arkadaki ışığı açmadan yüzüm bayağı parlıyordu, açtım. Şu an parlamıyor gibi ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Bu arada dev sandığı açıyorum artık. Bu dev sandık bir haftadır bekliyor. bin altın, üç tane fırın, on sekiz tane silahşör. Ağladım. Ağladım. Abi yüz seksen yedi tane Tesla çıkacağını şu iki insancıktan, hayvancıktan biri çıksaymış. Ne kadar güzel olurdu. Ama bu şans da zor arkadaşlar. Bu şans da zor. Yapma Volkan, yapmayın çocuklar diyerekten hangi desteğiyle girelim savaşa? Sürekli yaptığım deste bu. Bu da yeni kurduğum bir deste. Az maç attım. Genelde bu desteğiyle de yeniliyorum. Ama tabii ki bu desteğiyle gireceğim. Yenilmeyi severim. Hemen gelelim maçımıza. Bu arada video kasma falan yapıyor mu acaba ya? Neyse bakmayacağım.
Bakarsam şimdi baktım diye kasma yapabilir. Bu arada iksir toplayıcı direkt geldi. Çok hoş oldu. Gönder okçuları abim. Gelsin okçuların. Oraya dev gelir onun önüne büyük ihtimalle. Dev Ne? İyi misin sen? Ne yapacağımı da şaşırdım. Aha. Abi böyle bir şey yoktur ya. Neyse iyi. Kötü değil. Orada eğimim kötü. Milyonları yanlış yere koydum. Oku yoktur belki. Çarpması var. Tamam. Burada video çekmek de zor olacak ya. Şu an mesela çok sıcak, vantilatör falan açık, inşallah onun da sesi gelmiyordur. Bir de tabi annem var, babam var. Oo. Onlar evde olmaması lazım. Kendime ait odam var fakat oda, odada internet çekmiyor gibi bir şey. Şöyle arasına vurdursam mı bunu? Burada vurduralım ya. E şimdi sen, ben buna hiç domuz binicisi attım mı? Atmadım. Tamam, bu bitince domuz binicisiyle saldırıyoruz. Adamın nevri dönmüş olması lazım. İnşallah dönmüştür. Çarpma falan ne varsa atıyor şu an. Bir tane daha vur. Of çok güzel. Abi bunun çarpması var. Vurdurmayın. Çok güzel. Abi çok güzel. Çok güzel. Şöyle. Çarpmayı da kullandığı için şu an bayağı afalladı. Abi yapma ya. Oo. Şu an onun şeyi geldi. Çarpmasıdır bilmem nesi. Ulan iksir doluyor da oynayacak bir şey yok ki. Ar Oha. Durun durun. Halledin oraları bir. Oğlum ne oluyor? Lan vurun. Ha git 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 sen de git. Abi alev topu lazım ya. Oğlum hoş. Yavrum. Gider misin? Tamam, ani ölüm. Aldık maçı ya. Çok temiz oldu. Ay ben senin şeyine.
Başlayacağım ya. Bu bitene kadar bekleyeceğiz şu an, yapacak bir şey yok. Çabuk bitsin diye de şunu atalım şöyle. Tam bir vuruşluk canım kaldı aynen. Bir tane domuz binicisi canı şeyi kaldı. O bitecek zaten şimdi. Şunu şuraya koyalım. Abim güzel de saldırdın ama. Abim yapma. E zaten domuz binisine de gerek kalmadı şu an. Böyle ipne gülüşü de yapalım. Yüzverim aldım. Çok güzel. Temiz. Güzel. Gümüş sandık da çıktı. Bir tane şeyimizi de aldık. Güzel, bin sekiz yüz al, e, kupanın üstüne yeniden çıktık. Aha. Bunu unutmadan dokuzuncu seviye minyonlarımızı da yaptık. Bu arada X P'miz de bayağı arttı. dokuz levelde yaklaştık. Bu desteği de kullanmaya elim alışınca daha iyi yerlere gelebileceğimi düşünüyorum. Şunu da verelim kaçırmadan. Bu arada klanımız da güzel bir klan. Ee, bin altı yüz kupa üstü arkadaşlar varsa gelebilirler. Hani girdikten sonra kupanız düşse de gördüğünüz gibi hani öyle atılma durumu falan yok. Arkadaşlık ortamı falan hakim, güzel bir şeydir. Ee, klandır. Bakıyorum şöyle bir değişiklik var mı diye. Sezgin Bey, bu videoyu izliyorsanız size de selamlar. Şunu da açmaya başlayalım. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.